Taraf olan, adam gibi sendikacılık yapan Türk Genel Hizmet Seniz, Türkiye Kamu Seniz. Her zaman dile getiriyoruz. Belediyelerde görev yapan kamu çalışanlarının sözleşme ücretleri hiçbir siyasinin iki dudağı arasında kalmamalı ve artık kazanılmış bir hak olarak gerçekleştirilmelidir. Şayet amacımız halka ve hakka hizmet etmek ise, daha insancıl bir yaşamak, hayat yaşamak ise bu bizim olmazsa olmazımızdır. Bizim sendikacılık anlayışımız bize bunu emrediyor. Bizler belediyelerde görev yapabiliriz. İşimiz bu ve halka en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bu kurumlarda halkın oylarıyla seçilen belediye başkanları ve onların siyasi düşüncelerine, taraflarına hizmet etmeye mecbur değiliz. Seçilen başkanlar beş yıl gibi bir zaman dilimi için halk tarafından göreve getirilmişlerdir. Bizler ise buradan emekli olmayı, Allah nasip ederse altmış beş yaşına kadar çalışmayı hedefleyerek görev yapmaktayız. Daha yakın bir zamanda kendi işe aldıkları kamu çalışanlarını yine kendilerinin tek taraflı işten attıklarını unutmadık. Sendikal tercihlerini Türk Genel Hizmet Sen'den yana kullanan arkadaşlarımıza, bizim üyelerimize yaptırım uyguladıklarını unutmadık. Kendileri gibi düşünmeyen kamu çalışanını ve üyelerimizi kapanan beldelere, kamyon garajlarına, hatta Tunceli iline sürgüne gönderdiklerini unutmadık. İnanmışlığımız ve kararlı duruşumuzdan dolayı yaptığımız eylem ve çalışmalar, hukuk mücadelesi sonunda hamdolsun kazanan biz olduk ve kazanmaya da devam edeceğiz. Burada siyasi işaretler göstermeler sonucu yetki hediye edilen sendikamsı yapıların sessizliği, göstermelik ziyaretleri ve Adana merkezde işten atılanlara sahip çıkmayıp adeta atılmalar için çaba gösterdiği ise kara bir leke olarak bu sendikamsı yapıların da alınlarında hala kalmaktadır. Bir kamu çalışanı ve bir hak arayıcı olarak Ceyhan Belediyesi'nde yapılan bu haksızlığın bir an önce giderileceğini ümit ediyor. Tüm katılımcı ve Ceyhan kamuoyuna, mesai arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.